Tamam.
Magnaura'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed ve bugün sizlerle Trakya Gaming'den Selçuk yanımda.
Evet.
Bugün One in the Chambers oynuyoruz. Bakalım kim beni ezecek.
<laughs> Evet şöyle bakalım.
Bu arada Trakya Gaming'i kardeş kanallarımdan bulabilirsiniz.
Evet, benden aynı şekilde dostlarda. Haydi. Ah be. Helal.
Sağ ol. Sen benden prosun ya bu oyunda.
Eskiden oynuyorum. Bizim serverda vardı. Ee, lag. Lag'a. P F P'de kötüyüm ama.
Vuramadım.
Lan. Lan. Evet. Ah be. Kaçırdım. Ah. Hadi. Bir tane de. Ah be, öldüm.
Benim de üç kalbim vardı.
Hadi. Yak yakalarsa.
Aa, ok boşuna gitti.
Değil mi? Aynısı bana oldu tırın içindeyken sen. Neredesin? Aa, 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 aa. Evet. Bende skinler bir acayip gözüküyor ya.
Nasıl?
Anlamadım.
Aa, şey yüzündendir. Tek sürpek.
Steve. Evet.
Ee, hadi. Ha anam. Hayır. Sende çift ok mu var ya?
Yo, biraz önce ok boşuna gitti, seni öldürdüm ya.
Ha tamam anladım. Tamam. Hayır. Oh. Beklemiyordum. Bakalım. Oku boşuna at kaçırdım ya. Öldüm. Berabere gidiyor.
Bakalım sonu ne olacak.
Hayırlısı. Şöyle. Oo, yeni gördüm daha seni. Fazla gelmeden sıktık. Hata. Hadi be. Adam öldüm. Ah be.
Sağla sol kliği aynı anda şey bas.
E biliyorum şey oluyor. Hem savunma hem de şey oluyor. Ee, ne oldu? Mission failed mı aldım? Ska. Aldım. yedi yedi. Bayağı bir berabere.
yirmide bitiyor.
Evet. Gel. Gel. Alamadım ya. Oo helal. Hmm. Şuradan. Hep sonradan görüyorum seni ya. O yüzden ha evet gördüm şimdi.
Lag oldu ya.
Evet lag. Ah dokuz yedi. Toparlamam lazım biraz. Ya.
üç kalbim var, alırsın.
Milimetre. Oha. Hadi be. Ana.
Yarım kalbim vardı.
Bayağı bir noob çıktım.
Ee, her neyse dostluk kazansın.
Okta benden iyisin ama.
Neredesin? P V P'yi sevmem. Herhalde de. Mert'le mecbur Hunger Games çekmek zorunda kalıyorum. Ne bağırıyorsun lan? Kaçıncı yapıyorsun aynı görevi? Ya öldüm yine ya. on bir yedi. Başka taktik denemem lazım. Map de yabancı geldi.
Başla işte.
De Aa. Karşılıklı kill oldu. O o o o o. Neredesin ha? Gel. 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 Nereden geleceksin ya artık? Hayır. Evet gördüm. Alır mıyım? Alamadım. Ah, hayır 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 hayır. Yine öldüm ya. Bana ne oğlum, yapacaksın o görevi. Girmişsin.
Neredesin ya?
Ben de seni ar- Aha. Aldım. bir on üç iki tane daha kill alsam. Biraz zor ama. Nerede? Evet gördüm. Hadi. Hayır. Tamam kılıca kaldı, öldüm yine.
Mouse'a abanıyorum ben, sesi geliyordur sana.
Evet. Hayır, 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 hayır ya. Abi bu ne ya? Bir dakika. Tamam. Gel, gel. Ya kafa. Öldüm yine öldüm, bırak. Aa bu sefer aldım mı? Hayret.
Tebrik ederim.
Sağ ol. Hayır, hayır, hayır. Ana okum yok.
Beni öldürürsen iki tane gelecek.
Tabii öldürebilirsin. Hayır. Yok böyle şans. Aban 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 aban. Aa öldürdüm valla.
Map güzelmiş. Beğendim. Hayır. Fake. Hep fake. Hayır hayır hayır. O- Oha. Abi ya. Tamam, kaybettim oyunu. Orası bellidir. Biraz işte sayı yapayım ya. Lag. Lag'a kurban. Son bir kill alayım var ya. Yine öldüm. Hmm, şimdilik. Sen oradasın. Çüş dermişim.
Son kili aldık mı oyun, oyun bitiyor.
Evet. Ee, yine okum yok. Bende video çıkmamış ama ya.
Ben atarım, sen benden paylaşırsın.
Tamam.
Bitiriyorum videoyu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.